Merhaba, bugün sizinle günlük hayatta belki de hiç farkında olmadan kullandığımız ama inanılmaz bir fizik prensibini konuşacağız. Sıvı basıncını. Ve her şey çok basit bir soruyla başlıyor. Ya düşünsenize, bu kulağa neredeyse sihir gibi geliyor, değil mi? Yani ufacık bir kuvvetle devasa bir kütleyi durduruyorsunuz. Ama işin içinde sihir falan yok, saf fizik var. Hadi gelin bu işin sırrını bir çözelim.
İşte cevap. Aslında her gün kullandığımız arabalarımızın içinde gizli. O küçücük pedal var ya, işte o. Hidrolik fren sistemi dediğimiz çok akıllıca bir mekanizmayı harekete geçiriyor. Bu sistem de sıvıların o inanılmaz gücünü kullanarak bizim küçücük kuvvetimizi devasa bir durdurma gücüne çeviriyor.
Peki bu sihiri tam olarak anlamak için önce yapbozun ilk parçasını yerine oturtmamız lazım. Yani sıvıların en en temel özelliğini bir anlamamız gerekiyor.
Şimdi şöyle düşünelim, katı bir cismin nasıl bir ağırlığı varsa sıvıların da var. Ve bu ağırlık dokundukları her şeye bir basınç uyguluyor. Sadece dibine değil ha, içinde bulundukları kabın her bir noktasına, yan duvarlarına bile. İşte biz buna sıvı basıncı diyoruz.
İşte bu prensibin devasa, yani gerçekten devasa bir örneği barajlar. Barajlar milyonlarca ton suyun basıncını kontrol altında tutmak için özel olarak tasarlanıyor. Ve bu slayttaki en ilginç nokta duvarın aşağıya doğru neden gittikçe kalınlaştığı.
Yani neden duvarın her yeri aynı kalınlıkta değil de özellikle tabanı daha kalın? Bu tasarımın arkasındaki mantık ne olabilir ki?
İşte cevap tam olarak burada gizli. Ne kadar derine inerseniz üzerinizdeki su kütlesi de o kadar artar. E daha fazla su, daha fazla ağırlık demek, bu da doğal olarak daha fazla basınç oluşturuyor. İşte bu yüzden baraj duvarları en derindeki o en yüksek basınca dayanabilsin diye tabanda en kalın olacak şekilde inşa ediliyor. Çok mantıklı değil mi?
Bu formül sakın gözünüzü korkutmasın, gerçekten çok basit. Buradaki kilit nokta şu: H yani derinlik ne kadar artarsa P yani basınç da o kadar artıyor. Aralarında böyle basit ve doğrudan bir ilişki var. Hepsi bu.
Şimdi yapbozun ikinci ve belki de en önemli parçasına geliyoruz. Bilim insanı Blaise Pascal'ın adeta her şeyi değiştiren o meşhur keşfine.
Peki bu ne anlama geliyor? Şöyle ki, sıvılar üzerlerine uygulanan bir itme kuvvetini yani basıncı inanılmaz bir verimlilikle her yöne eşit şekilde dağıtırlar. Yani basıncı bir yerden alıp sanki bir kopyalama makinesi gibi her yere eşit şekilde yayıyorlar.
Bu örnek ne kadar basitse o kadar da dahice gerçekten. Düşünsenize, topu sadece tek bir noktadan sıkıyorsunuz ama su bütün deliklerden aynı anda aynı tazyikle fışkırıyor. Bu, basıncın içeride her yöne nasıl eşit dağıldığının canlı kanıtı resmen. Yani özetle sıvılar mükemmel birer kuvvet postacısıdır diyebiliriz. Aldıkları mesajı her adrese eksiksiz ve eşit bir şekilde ulaştırıyorlar.
Tamam, süper. Şimdi öğrendiğimiz iki şeyi birleştirelim. bir. Sıvılar derinliğe göre basınç oluşturuyor. iki. Bu basıncı her yöne aynen iletiyorlar. Peki ama bu iki bilgi bizim o küçücük ayağımızla koskoca bir arabayı durdurmamıza nasıl yardımcı oluyor?
İşte bu basit görünen düzenek bütün hidrolik sistemlerin kalbi. Biz buna su cenderesi diyoruz. Ve bütün sır biri küçük, diğeri ise kocaman olan iki pistonda saklı.
Şimdi bu tablodaki olayın güzelliğine bir bakın. Küçük pistona küçücük bir kuvvet uyguluyorsunuz ya, işte bu o küçük alanda çok yüksek bir basınç yaratıyor. Pascal prensibi ne diyordu? Basınç her yere eşit iletilir. İşte bu yüksek basınç sıvının diğer ucundaki o kocaman pistona aynen hiç kayıpsız iletiliyor. Ve şimdi geliyor sihirli kısım. Büyük bir alana etki eden aynı yüksek basınç devasa ama gerçekten devasa bir kuvvete dönüşüyor. Yani resmen kuvveti alıp çarpmış katlamış oluyorsunuz.
İşte o vay be dediğimiz an tam olarak bu. En başta sorduğumuz sorunun cevabı da burada. Ayağınız o küçük pistonu itiyor, bu da fren sıvısında muazzam bir basınç oluşturuyor. Bu basınç da gidip fren balatalarını, yani büyük pistonları inanılmaz bir güçle sıkıştırıyor ve o iki tonluk araba küt diye duruyor.
Ama durun, bu dahice prensip sadece araba frenleriyle sınırlı değil, aslında farkında olmasak da etrafımız bu akıllıca sistemlerle çepeçevre sarılmış durumda. Mesela en son ne zaman berbere gittiniz? O koltuğa oturduğunuzda hissettiğiniz o pürüzsüz, zahmetsiz yükseliş var ya, işte onun arkasında da Pascal prensibi var. Ya da oto tamirhaneleri, burada da aynı mantık iş başında. Küçücük bir pedal hareketi tonlarca ağırlıktaki bir arabayı sanki bir tüy gibi havaya kaldırıyor. İşte bu sıvıların gücü. Hatta bu ilkenin ne kadar temel ve zamansız olduğunu gösteren harika bir örnek daha var, su tulumbaları. Yüzyıllardır kullanılan bu basit teknoloji bile aslında aynı temel fizik yasasına dayanıyor.
Ve liste uzayıp gidiyor. Gördüğünüz gibi modern teknolojinin adeta bel kemiği bu. İnşaat vinçleri, itfaiye merdivenleri, krikolar, o devasa ekskavatörler, ağır yükleri kaldırmamızı ve güçlü makineler yapmamızı sağlayan her şeyin arkasında bu basit ama inanılmaz güçlü fizik kuralı yatıyor.
Yani bir dahaki sefere frene bastığınızda sadece bir pedala basmadığınızı hatırlayın. Bir sıvının akıl almaz gücünü kullanarak fiziğin en temel yasalarından birini harekete geçiriyorsunuz. Kim bilir, belki de etrafımızdaki dünya keşfedilmeyi bekleyen daha nice böyle zekice sırlarla doludur.